Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ali Tülek. YouTube kanalı açmıştım. Abonem yok arkadaşlar. Beğenim de yok arkadaşlar. Lütfen beğenin arkadaşlar be. Bugün sizin arkadaşlar bir de size benim TikTok hesabım da vardı arkadaşlar. O TikTok hesabım kapandı. Ben de dedim bir YouTube hesabı açayım dedim. Açtım. Asıl konuya gelelim arkadaşlar. Bugün sizinle arena oynayacağız arkadaşlar. Arena takımının pompalı ile oynayacağız arkadaşlar. 3 tane arena oynayacağım arkadaşlar. Üçünü de ben kazanacağım arkadaşlar. Bizim takım kazanacak arkadaşlar. Eğer bizim takım kazanamazsam ödülü ne yapsak acaba? Bizim takım kazanamazsa ben kazandıracağım bizim takımı. Bizim takım kazanamazsa ne yapsam bir şeyler yaparız ya arkadaşlar. Düşünürüm ben oynarken arkadaşlar. O zaman ben videoyu dondurup PUBG Mobile'e geçtiğimde size haber vereyim. Evet arkadaşlar, yeniden hepinize merhaba. Geldim arkadaşlar. Dediğim gibi hangar buldum arkadaşlar. Size yüzümü göstereceğim arkadaşlar yenilirsin. Hadi arkadaşlar. İnşallah hile falan gelmedi. Pompalı ile oynayacağız. Takımların maçı hangar oynayacağız. Şöyle hangarımıza giriyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu arkadaşlar size de hesabımı göstermek istiyorum. Onun için beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani 10 tane beğeni atın mutlu olayım be. Şimdi siz dersiniz 10 tane beğeniyle ne yapacaksınız dersiniz. Ya 10 tane beğeni bile benim için mutlu arkadaşlar. Çünkü hiç sıfır beğeni var arkadaşlar yani. Hadi benim için bana beğenirsiniz arkadaşlar. Size şeylerimi göstermek istiyorsanız abone ve 10 tanecik beğenin arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar derken karşı takım burada en yüksek seviye olan benim arkadaşlar. Ben 51 seviyeyim. Şu gösterebiliyorsam şu 51 olan benim. Şurada çıkmıyor ya. Aa, şu kımıldayan 51 benim. Şu 37, 35, 29, 35, 37, 33, 42. Bak benden düşük arkadaşlar. Şu mumyadan korktum ama arkadaşlar be. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir şey olmuştu.
Nasıl olmadı arkadaşlar o be.
Target down.
Oo.
Cover me.
Dakika bir gol bir arkadaşlar. Öyle düştüm siz. Şimdi. Gol. Ah be. Dakika bir gol.
Enemy down.
Aferin bana.
Reloading.
Yendim arkadaşlar be. 3 defa oynayacağım söylediğim gibi. Geliyorlar. Geliyorlar. Tam geliyor.
Kill. Cover me.
Sıktım arkadaşlar. Anam anam anam.
Killing spree for the red team.
Expired.
Hadi görüşürüz. Dakika 5 gol 5 gibi düşünüyoruz. Sen öldürürsünüz. Ah be. Laf sokacaktım da olmadı. Yarmadan. Burada bir tane kellesini vurdum. Anam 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 anam. Cana bak. Ah be. Kaskımı yok etmiştim ya. Yedi bir tane headshot da.
Şu an değil mi?
Olmadı. Şunlar sesini kapatayım bir dakika. Heh. Abo abo miro abo. Bir tane yenilmemiz bile benim için.
No mercy.
Ama ben pompalıyla oynayacaktım be. Pompalı. Ben diyor pompalı niye? Yeni aklıma geldi. Pompalıyı seçmedim ben be. Neyse arkadaşlar. Pompalıyla oynayamayayım be. Biz o zaman M4 oynayalım. M4 ile oynayalım arkadaşlar.
The red team is in the lead.
Ses pompalı bombalı pompalı diyorum ya. Pompalı. Kafama dilim bombalı mı diyeceğim.
Kill.
Pompalıyla arkadaşlar oynayacağım ya. Dilim de bir an konuştu. Ay arkadaşlar yüzümü göstereceğim mi acaba size? Bunu atarım arkadaşlar. TikTok'tan silinmiş hesabım. Oradan bulurum bir yerden atarım.
Killing spree for the red team.
Onu zaten o videodan sonra yayınlayacağım. Ya nasıl ölebilirim ya ama yüzümü göstermedim.
Expired.
Göstereyim. Gösteririm yüzüme size. Zaten
Target down.
15 mi?
Cover me.
Expired! Reloading!
Bomba atacağım. Yetişir mi acaba? Aa, patladı, yukarıda patladı. Çok bekledim.
Clear!
Hadi görüşürüz. Yavaş mı? Ah be arkadaşlar be.
Careful! You're losing the game.
Yani 5 leş kaldı arkadaşlar benim abi.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Öldürmem lazım adam. Aa, ya nasıl ölmedi o adam ya? Hile yapıyorlar ya. Nasıl ölmedi adam?
Expired!
Hayret kaldım, aklımda kaldı adam ya.
Cover me!
Ölmezse %100, %1000 ölmüştü arkadaşlar o adam. Göstereyim size.
Red team victory!
Size yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim. Göstereceğim arkadaşlar size yüzümü. Bu videoda kısa bitti. Bu videodan sonra TikTok'ta çekmiştim. Size YouTube'a gönderirim, oradan bakarsınız arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz canlarım.